Türkiye'nin online okuma yazma platformu olan TOOYP, kırk adımda veli destekli okuma yazma ile karşınızda. Kartınızın ambalajını çıkardıktan sonra metal para gibi sert bir cisim ile güvenlik alanını karta zarar vermeden kazıyınız. Cihazınızın internet tarayıcısından w w w nokta toyp nokta net adresini açınız. Menü sekmesinden giriş kısmına geliniz. Karşınıza çıkan kısımda Kayıt Ol sekmesine tıklayınız. Bilgilerinizi ve güvenlik kodunuzu ilgili alanlara yazınız. Güvenlik kodunuzu ve şifrenizi başkaları ile paylaşmayınız. İşte veli ve çocukların rahat şekilde kullanabilmesi için tasarlanmış içerikler karşınızda. Menüler büyük ve kullanışlı şekilde hazırlanmıştır. İlerleyen süreçte kullanacağımız diğer menü kısımları sol üstte yer almaktadır. Okuma yazma, oyunlar ve çizgi boya kısımlarına buradan ulaşacağız. Bunlar daha sonra kullanılacaktır. Sağ üstteki oka basarak buradan çıkabilirsiniz. Ekranınızı aşağıya doğru kaydırdığınızda kırk adım sırasını göreceksiniz. Her adımda tamamlanması gereken basamaklar yer almaktadır. Adımların içindeki basamaklarda ses hissettirme kısımları, model alarak ve dijital defter ile denemeler yapabileceği, kaydedebileceği interaktif alanlar yer almaktadır. Ayrıca sayı öğretimleri ve sayıların yine model alarak interaktif defterde çalışma yapabileceği, denemeler yapabileceği interaktif kısımlar, dijital defter alanı yer almaktadır. Harf gruplarının verilmesi Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına göre düzenlenmiştir. Harf grupları sonunda açık kapalı hece ve kelime okuma çalışmaları, hızlı ve anlamlı okuma etkinlikleri, dikte çalışmalarına hazırlık bölümleri ve ayrıca görsellerde gösterilen objelerin isimlerinin yazıldığı dikte kısımları yer almaktadır. TOOYP Eğitim Platformu'nun en önemli özelliği anlık dikte yapılabilmesidir. Anlık sesli dikte yapma özelliğinde öğrencilerimiz hızlı ve yavaş olarak sunulan iki farklı şekilde ifade edilen cümleleri cihazlarının klavyelerini kullanarak yazabilmekte, çalışmalarının sonunda sonuçlarını anında değerlendirilmiş olarak görebilmektedir.
Sonuçlarını gören öğrencilerimizin olması gereken cevapları da görebileceği cevapları göster seçeneği de yer alarak öğrencimizin en doğru şekilde öğrenmesini sağlamaktadır. Ayrıca TOOYP ana sayfasında ebeveynlerimize önemli bilgi ve uyarılar da yapılmaktadır. Buralarda yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler gibi velilerimiz doğru şekilde yönlendirilmekte ve bu süreçte sıkıntı yaşamadan atlatabilmeleri için uyarılarla, önerilerle onlara destek olunmaktadır. TOOYP eğitim platformu, yani Türkiye'nin online okuma yazma platformu getirmiş olduğu yeniliklerle siz değerli velilerimizin ve çocuklarımızın hizmetine sunulmuştur.